Şuraya bak. Piliç, miliç ne varsa hepsi. Hepsi. Solucanı bırakıp gelirler mi benim peşime? Siz doydunuz mu? Şuna bak şuna. Şu tek başına imparatora bak. İmparatora bak. Kraliçe ya. Yedi yedi solucanları. Bak nereye gitmiş, dinleniyor. Tek başına. Kral ya. Kraliçe ya. Doyanlar geliyor baba. Gelsinler de güneşe karşı gagalarını görelim. Ters taraf oturuyorum aslında. Bak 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 bak. Gel götünü yıka. Pasaklı. Pasaklı seni. Şuna bak şuna. Uh. Atladı havuza, havuz taştı anasını satayım o götle. Püh anasını be. Abi onlara gölgelik bile yapmış be ya. Bak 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 geliyor, yalnız geliyor. Şuna bak şuna, zor yürüyor ya. Bak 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 bak. Yavaş yavaş yavaş. O kursağındaki hepsi solucan mı abisi? Şş, müdür. Başkan. Ha işte bak. Kursakları dolu ağzına kadar. Yem yem yemişler. Şimdi gidecekler oraya karşıya. Kuru yere. Güneşe karşı oturacaklar, yayılacaklar. Sindirdikten sonra sıçacaklar, bir daha devam. Ver abi solucan, ver abi solucan. İşimiz yok, size solucan çıkaracağız. Şuna bak, şuna. Şuna. Şş, yürürken yer sallanıyor abisi. Hey müdür, başkan. Yavaş biraz, yavaş. Az ye, az ye. Kıtlık var, kıtlık var, bolluk var. Bir şey yok ki oturayım anasını satayım. Her şeyi taşıdık engel olmasın diye aman. Bir şeye takılmasınlar diye.